Merhaba. 47 yıldır kapalı olan Türk askeri ve Birleşmiş Milletler askerinin güdümünde olan Kapalı Maraş bölgesine girmiş bulunmaktayız. Şurada polis denetiminde bölgeye girdik. Ziyarete açıldı kısa bir süre önce. Hayalet kent gibi 47 yıldır kullanılmaya kullanılmaya evler harabe gibi olmuş. Herkes her şeyini olduğu gibi bırakıp gitmiş. Ve zaten burada da gördüğünüz gibi kapılardan giremiyorsunuz. Önünde engeller var. Sadece sokakları gezebiliyorsunuz. Ama sokakların da bir kısmı ziyarete açık. Bu Kapalı Maraş bölgesinin %3'ünü ziyarete açmışlar. Evlere girilmesin diye bu şekilde düzenlemeler yapılmış. Bisiklet kiralanabiliyor. Bisiklet yolları var. Evet, Kapalı Maraş'ta geziye devam ediyoruz. Burası galiba optikçiydi zamanında. Bakın önünde gene engeller var, giremiyoruz. Şurada Galaxy Cafe. Her yer terk edilmiş durumda. Sadece sokaklarda geziyoruz. İçerilere giremiyoruz. Evlere girişler yasak. Bisiklet kiraladık. Bisikletle geziyoruz. Çünkü bayağı büyük bir bölge. Evet, Sercan devam ediyor. Yaya gezenler de var. Gift Souvenirs. Burada herhalde hediyelik eşya dükkanı vardı. Puh Corner Center. Hayalet kent gibi ziyaretçiler var. Bizim gibi bisikletliler var. Ben de bisikletimle gidiyorum. Şurada parfümeri varmış zamanında. Her şey olduğu gibi kalmış bu hayalet kentte. Bisikletlerle sahile geldik. Bu sarı renkli altın kumların Mısır'dan getirildiği söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bakın burada yine terk edilmiş bir ev. Burası 1974 Kıbrıs Askeri Harekatı'ndan önce Akdeniz'in Las Vegas'ı olarak bilinen bölge. Tam 6,5 kilometre uzunluğunda bir plajı var. Ve İngiliz kraliyet ailesine ait olan dünyanın ilk 7 yıldızlı oteli de Kapalı Maraş'ta. İnsanlar şimdi Türkler yüzüyor. Beğendin mi Sercan?
Evet, beğendim. Çok ilginç bir yer.
Her yer harabe.
Evet.
Bakın şu binalar terk edilmiş. Binalar olduğu gibi kalmış. Masalar üzerinde yiyeceklerle duruyor. Burada yarım kalmış bir inşaat var. Uyarmışlar zaten. Dikkat, bina çökebilir. Bina içerisine girmek tehlikeli ve yasaktır diye. Şurada terk edilmiş bir bina daha. Buraya da hemen bir uyarı levhası koymuşlar. Dikkat, bina çökebilir. Bina içerisine girmek ve yaklaşmak tehlikelidir diye. Biz de bisikletimizle geziyoruz. Biz ziyaretçilere açıldığı için bisiklet yolu yapmışlar. Yaya ve bisiklet ziyaretine açık.
Hayalet evler. Kapalı Maraş bölgesine birden fazla gümrük kapısından giriliyor. Bu da diğer kapı. Araçlar gördüğünüz gibi Türkiye'nin tersi istikamete giriyorlar. Biz bu kapıdan girmemiştik. Her yer harap, bitap, terk edilmiş yerler. Bisikletlerimizle <laughs> yola devam ediyoruz. Bakınız burada da evler var ve hani şu şekilde binaların içerisine girmek yasak. Engeller koymuşlar. Zaten de binaların çökme tehlikesi var. 47 yıldır kullanılmadığı için, 47 yıldır kapalı bir bölge olduğu için.